Bu zamlar hakkında bu zamlar hakkında ne düşünüyoruz? Yani insanlar hepsi mağdur durumda. Asgari ücret geçimi sağlanamıyor. Kiralar yüksek, yol parası yüksek, mazot yüksek, sebze yüksek. Yani bunlar hepsi birbirini entegriyor. O yüzden insanlar mağdur. Yani insanların şu şekilde artık eskiden insanların ev hayali vardı, araba hayali vardı. Artık geçim hayali var. Nasıl geçineceklerini gece gündüz düşünen insanlar var. İşsiz insanlar var. Çok mağdur insan var yani. Bunların bir an önce çözülmesi lazım. Evet, insanlar yani bir pandemi yaşadı, doğrudur. Bütün dünya yaşandı ama bizim ülkemiz gerçekten daha çok yaşadı. Bu durumun bir an önce düzelmesi lazım. Bunu diyorum. Başka bir şey. Ya çalışıp çalışmamam şu şekilde yani ancak kendimizi geçinebiliyoruz. Aylık maaş gerçekten Van'da günlük yevmiye veriyorlar. Aylık diye bir şey yok. Günlük yüz lira, yüz on lira yevmiye veriyorlar. Yani bunun kirada olan bir insanın geçimi ne olabilir? Sadece bunu söyleyeyim yani Allah yardımcımız olsun.
Bir fakir fukara bir tane kuru ekmek yoktur alsın abi. Ne düşünüyorum? Bir sürü elimde nüfus vardır. Akşama kadar ben burada bir namazlık satıyorum abi. Daha kriz nedir? Akşama kadar benzin otuz bir milyon olmuşlar. Artık yeter bunları. Milletin daha daha gücü kalmamışlar yani. Daha gücü kalmamışlar. Şu anda bazı insanlarda şu anda kuru ekmek yoktur yesin. Akşam yat sabah namaz. Sabah o zam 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 zaman kadar nereye kadar gidecek? Artık ekonomi kalmamışlar abi. Yeter abi.
Ben elli beş yaşındayım. Böyle bir şey görmemişim yani. İnsanlar gece yarısı kalkıyorlar, sabaha kadar çöplere dolaşıyorlar ekmek için. Biliyor musun? O durumdayız yani. Allah sonumuzu hayretsin kardeşim yani. İyi görmüyoruz yani.
Zenginler daha çok zenginleşiyor, fakirler de fakirleşiyor. Yani durumlar hiç iyi değil. Marketlerde, dükkanlarda her şey çok pahalanmış. Yani bir litre yağ gelmiş elli lira. Ya bir litre yağ elli lira olur mu ya? Yani gerçekten her şey çok pahalanmış.
Geliriniz ne kadardır şu an?
Benim gelirim, ben şu an işsizim. Ben pandemiden beri çalışmıyorum. Bir tane pilavcıda çalışıyordum. Pilavcı da kapandı kiralardan, şeylerden dolayı, pandemiden dolayı. Ben tam iki yıldır işsizim. Çalışmıyorum.
Nasıl geçindiriyorsunuz?
Nasıl geçiniyorum? İnan ki yani gerçekten çalışmadığım günler, yani bir yer varsa perakende, iş varsa ev taşımacılığı bir şey, o da eğer beni çağırırsalar, bir arkadaş derse bana yardım et, o şekilde o da yüz lira yemeğe verir, o şekilde geçiniyoruz. İş yok yani Van'da gerçekten iş sıkıntısı çok var. Her şey çok pahalı, durumlar hiç iyi değil. Yani mes- en büyük mesele denetleme, ya denetleme yok. Yani denetleme olsa mesela şimdi her yerde her şey aynı satılsa iyi. Her yerde kafana göre satılıyor. Bir yerde gidiyorsa kol yumurtası yirmi lira, bir yere gidiyorsa elli lira, bir yere gidiyorsa otuz lira. Ondan sonra yağ pahalanmış, şeker pahalanmış. Zaten şekerle bir toz şekere haftada iki sefer zam geliyor.
Yani her şeye zam geliyor. Yani Allah kabul etmesin. Kimsenin durumu değil. Şu an bu millet herkes zaten psikoloji savaşı veriyor. İnan ki hiç kimsenin ruh sağlığı iyi değil. Yani öyle geziyorlar ama yani e, kuru kalabalık. Kuru kalabalık ve yalanda yani herkesin durumu berbat. İnan ki ne psikoloji kalmış, ne egosu kalmış, ne şey kalmış. Herkes ruh sağlığı, herkes yani perişan olmuş yani öyle bu caddede geliyor, bu caddede geliyor, bu caddede geliyor, bu caddede. Bomboş geziyorlar. Hepsi de işsiz. Vallahi hepsinde ruh sağlığı iyi değil. Hepsi de psikolojileri bozulmuş. Yarın ne olacak, bugün ne olacak, öbürsü gün ne olacak? Bu korkuyla yaşayıp kalkıyorlar. Ha şu arkadaşlar cebimde belki şu an on lira yoktur. Vallahi perişan durumda. Yani hiç kimsenin durumu iyi değil. Bu kadar açıklama. Yani derhal yetkililer bu zamla ilgili, bu ekonomiyle ilgili, bu şeyle ilgili bir şey yapılsın. Az kirli siyasete girmeyeceğim. Yani ne hiçbir tane parti, ne siyaset, hiçbir şey, hepsi de berbat olmuş. Yani kime versen, kim başa gelse hepsi aynıdır. Böyle giderse durumlar hiç iyi değil yani. Bilmiyorum ne olacak halimiz. Halimiz hiç iyi değil. Bu adam on yıldır çalışıyor. Dolayı daha bir ev almamış. Durumu sıfır. Bu Gülen abla her gün psikoloji sorunu yaşıyor. Yarın zam gelecek mi? Vallahi billahi. Ben de bu kadar abi. Daha konuşsam çok konuşurum ama boğazım ağrıyor. Hakkınızı helal edin. Bu yaşlı amcam. elli yaşına gelmiş daha emekli olmamış. altmış beş yaşı bekleyecek. E sen altmış beş yaşına geldiği zaman emekli maaşını artık ne yapacağız? Değil mi hacı amca? Ne yapacağız? Önemli olan kırk beş yaşında emekli olmak. Önemli olan kırk yaşında emekli olmak. E ben altmış beş yaşına geleceğim. Ben emekli maaşı ne yapacağım? Lanet gelsin o emekli maaşına. Ya ne yapacağım? Ha şu bu gençler bir çay içecek, adamda cebinde olay para yok. Yemek yiyecek olay para yok. Yani var da deseler yalan söylüyorlar. Her kuru kalabalık. Herkes psikoloji yaşasın içerisinde de herkes yani perişan olmuş herkes.
Maddi durumum iyi değil. E şimdi çalışmadığım zaman olmuyor. Kiradayım. Vallahi kira kafasını almış gitmiş. En kötü ev bir milyar üç yüz, bir milyar dört yüz diyor Van'da. Şu anda Van'da olarak şimdi geçimimizi sağlamıyoruz. Vallahi iki tane çocuğum var. Yani ben zor geçimi sağlıyorum. E Van'daki esnaflara bakıyorsun abi. Adam asgari ücret diyor ama asgari ücret vermiyorlar. Yani asgari bu piyasa yükselişi mesela bu benzin, vallahi benzin alamıyoruz. Şimdi benzin kafasını alıp gidiyor. Vallahi mecbur yani ben kendi motorumla şimdi çalışıyorum. Vallahi ben öyle hamballık yapıyorum. Şu anda hamballık yapıyorum. Yani ben kendi motorumla çalışıyorum. E benzin olmuş otuz bir otuz iki milyon para abi. Ben geçmeyi sağlamıyorum. Şimdi ben de bunu demek istiyorum. Allah bize yardım etsin. Yani bu Bu uçuşlar vallahi ne yapacağımızı bilemiyoruz yani. Bu benzini, bu yakıtı bir düşürsünler yani biz mağduruz yani vallahi çocuğumu Hasan'a araba var, vallahi araç kapıda yatıyor, götüremiyorum abi. E şimdi minibüse gitsen gelsen abi otuz kırk milyon para gidiyor. Otobüs olmuş yedi sekiz milyon para. E nasıl yapacağız abi? Yani Allah bize yardım etsin.
Abi kriz hakkında biz sigortalı işçiydik. Maaşlar ödenmediği için bizi sigortalı işten çıkarlar. Üç tane çocuğum var, kiracıyım. Kiralara yüzde yüz zam geldi. Ödeyemiyoruz. Elektrik faturam gelmiş. Kesintiye gelecekler, ödeyemiyoruz. Her şey yüzde yüz bir anda zam gelince zaten herkes mağdur. E biz de mağduruz. Sesimizi çıkardığımızda zaten kimse duymuyor bizi. Doğalgaz gene öyle. Zaten mutfak masrafını karşılayamıyoruz. İş yok. Nasıl olacak biz de bilmiyoruz. Bu zamların bir an önce düşmesi, elektrik, doğalgaz, kiranın en azından çocuklarımıza bir gelecek sağlayan. Yani biz kendimizden vazgeçtik ama çoluk çocuğumuza bile biz yetişemiyoruz artık. Yani devlet hiç mi bunu görmüyor? Kiradayım. Kiram bu sene yılım doldu diye yüzde yüz zam. sekiz yüzden bin beş yüze çıktı benim kiram. E doğalgaz gene öyle, elektrik gene öyle. Kime biz sesimizi duyuralım? Çalışıyordum, işten çıkarıldım. Sigortam ödenmiyor diye.
Bırakın birikim yapmayı. Keşke hani öyle bir imkanımız olsa evimizde e, çoluk çocuğun, annemizin, babamızın gerçekten bizden bir şey talep ettikleri zaman rahatlıkla götürebilmemiz için.
Faturayı göster.
Yani biz bir birikim peşinde değiliz artık. Birikim gitti artık, o zaman geçmiş. O fırsat gelip geçti yani onu bizden kopardılar. Yani şu an bir insan kendi evine çoluk çocuğunun içine vallahi bir kilo et götürmekten bile şu an yani saatlerce düşünüyor. Acaba ben bu parayı nasıl bulup bu çocuğumun içine bunu götüreceğim falan gibi bir düşünceye kapılıyor. Biz herhangi bir şey ister. Biz sadece istediğimiz elektrik faturası olsun, doğalgaz faturaları olsun. Ne bileyim evimize götüreceğimiz bir yiyecek bir şeye en azından bir indirim gelsin. En azından karnımızı doyuracak şekilde bir indirim gelsin.
Yani biz milletçe Türkiye şeklinde yani halk olarak perişan durumundayız. Şu an yani bir aile e, geçimini sağlayamıyor. Kalkıp da evine bir ekmek götüremiyor. Yani o durumdayız. Şu an mesela biz e, Mayıs döneminde çalışıyoruz. Maalesef evimizi geçindiremiyoruz. Sabahtan akşama kadar bu şekilde yani çalışıyoruz ama evimizi geçindiremiyoruz. Yani şu an e, asgari ücret evet olmuş dört bin iki yüz elli ama maalesef karşılamıyor. Yani on binde olsa yine karşılamıyor. Çünkü şu an bir domatesin kilosu olmuş yirmi lira, yirmi beş lira. Bir patatesin kilosu olmuş yirmi lira. Yani halk bunu nasıl geçindirsin? Mesela diyelim ki eskiden hani bir baba on çocuğa bakabiliyordu ama şu an inan ki bir çocuğa bakamıyorlar. Bir çocuğun geçimi şu an yani asgari ücretin geçiyor. Maalesef geçiyor. Çünkü gelen zamlardan dolayı gerçekten de insan geçimini sağlayamıyor.